Arkadaşlar tavuklu nohut yemeğimiz bitti. Son hali bu şekilde. Ben size şöyle yakından, böyle yakından kıvamını göstermek istiyorum. Çok güzel oldu gerçekten. Tavsiye ediyorum. Şöyle bakın, suyu ne kadar özlü, nohutlarımız ne kadar lokum olduğunu şöyle yakından göstermek istedim ve tarife geçiyoruz. Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel tavuklu nohut yemeği yapacağız. Bir ana yemek olacak. Biliyorsunuz zeytinyağlısı da var, yani sade de var. Dana kuşbaşı etli var, kıymalı var. Ama en güzeli sadeyle. Ben çok seviyorum sade nohut yemeğini yemeyi. Ama tavuk yemeği de çok lezzetli oluyor. Onu da mutlaka yapın derim. Bir alternatif olarak. Arkadaşlar biz hemen şöyle 2 bardak nohut koydum. 3 parmak kadar üzerine geçecek kadar su ekledim. Şimdi ağzını kapatacağız güzelce. Kaynamaya başladığı zaman böyle hemen fokur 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 sesler çıktığı zaman hemen altını iyice kısıyorum arkadaşlar. Ben çok hani düdüklünün böyle har har harlar harlı şekilde yanmasını hiç sevmiyorum. Korkuyorum açıkçası o şekilde. O yüzden düdüklüyü iyice kısıyorum. Bir saatte böyle lokum gibi nohut yemeği oluyor. Nohut oluyor daha doğrusu. O haşlanırken arkadaşlar biz diğer ocağımızda hemen soğanımızı kavuracağız. Tavuğumuzu, biberlerimizi, domatesimizi koyacağız. Güzel bir harç yapacağız. O da orada özleşecek. Nohut haşlandığı zaman içine karıştıracağız. Haydi şimdi diğer malzemelere geçelim. Evet arkadaşlar, hemen ocağımızın altını açıyoruz. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Hemen yağımız biraz şöyle ısındığı zaman bir tane şöyle şu kadar bir soğan doğradım. Orta boy. Nohutu soğan çok fazla gitmiyor arkadaşlar. Hani kuru fasulye gibi değil. Hani benim kendi şahsi düşüncem. Benim için bu kadar yeterli. 2 bardak nohut için. Hani fasulye olsa daha fazla koyulabiliyor. Çok yakışıyor. Soğanımız, yağımız biraz ısındığı zaman ekleyeceğiz hemen. Soğanlarımızı ekleyelim. Şöyle biraz karıştıralım. Soğanlar kavrulduğu zaman Biberlerini, tavuğunu koyacağız. Tavuğunu mühürleyeceğiz. Sonra biberlerini, domatesini, salçasını sırayla ekleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel bir lezzetli yemek yapıyoruz. Tavuğumuzu ekliyoruz. Soğanımızın kavrulmuş olması yeterli. Şöyle güzelce bir mühürlensin. Şöyle güzelce bir toparlasın kendini. Bu aşamada arkadaşlar dolu dolu bir yemek kaşığı, dolu dolu veya 1,5 yemek kaşığı normalde koyarsınız. Ben çok dolu dolu tepeli tepeli koyuyorum. Biber salçasıyla domates salçası karışık kullanıyorum arkadaşlar yemeklerimde. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim, sizler de yapın. Şöyle biraz kavrulalım. Biber doğradım arkadaşlar. Bir tane çarliston biber, bir tane kapya biber doğradım. Şimdi salçamız biraz kavrulsun. Şöyle bir iki çevirdikten sonra tavukları da çok hırpalamadan içine koyacağız. Hep beraber pişecekler. Şimdi hatta koyalım. Şöyle birlikte biraz kavrulsunlar. Domatesler gelecek ve suyunu vereceğiz arkadaşlar. Domateslerin zamanı geldi. Şöyle bir tane domates doğradım arkadaşlar. Hemen karıştırdım. Şöyle bir iki tur. Suyunu vereceğim arkadaşlar. Suyunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hani çok sulu yemek yapmak isteyenler biraz daha bırakabilir. Benim için kafi bu. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Bu burada bir kaynar gelsin arkadaşlar. Nohutumuz da haşlanmak üzere. Haşlandığı zaman birleştireceğiz. Yemeğimiz kaynadı çıktı arkadaşlar. Kapağını açtım ben. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı kadar pul biber atıyorum.
Hemen tuzunu koyacağız. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuzunu koyalım. Kimyon koyalım. Şöyle yarım çay kaşığı kadar. Yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekledim. Lezzetlendi artık. Baharatlarını, tuzunu, her şeyini ekledik. Bakın harika zaten. Hemen suyu özleşmiş şimdiden. Şöyle bir iki daha kaynasın arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Her kadın, her erkek tabii ki de, her insan diyeceğim. Kendi mutfağının aşçısıdır. Ben bu şekilde düşünüyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Hani kendi yaptığım tarzda gösteriyorum. Genelde çok seviliyor. Yemeklerim çok sevilerek yenir. Özlü, çok lokum gibi yemekler olur benim. Çok da övgüler alıyorum. Maşallah, subhanallah diyeyim. Kendi nacizane yemeklerimi şöyle sunuyorum sizlere arkadaşlar. İnşallah bu yemeğimi de beğenirsiniz. Çünkü diğer yemeklerden gerçekten güzel övgüler alıyorum, yorumlar alıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu tekrar kapatacağım ağzını. Şöyle biraz kısacağım altını. Kısık ateşte iyice özleşsin. Soğanlar, biberler iyice özleşsin. Sonra tekrar nohutla bakacağız. Yemeğimiz güzelce kaynadı. Lokum kıvamına geldi arkadaşlar. Pişti. Şöyle bir tane de büyük acı biber attım içine ben. Olmazsa olmazım benim. Çok seviyorum. Bakliyatlarda özellikle. Şimdi hemen altını kapattım. Hemen kapattım. Evet. Güzelce servis tabağına alıyorum. Size gösteriyorum lezzetini, lokumluğunu. Tabağımızı aldım, hemen getirdim size nohut, lokum, nohut yemeğini göstermeye. Tam bir anlamıyla gerçekten çok güzel, özlü, kıvamlı nohutlarımız tam böyle lokum kıvamında oluyor. Böyle et gibi çok güzel pişiyor. Benim etlerim lokum kıvamında oluyor biliyorsunuz. Ben bir tane böyle acı biber koymuştum tencereye söylediğim gibi. Böyle tabağa dekoratif olarak görünüşü güzel olsun diye koydum. Acı güzel oluyor. Biz severiz yani. Tamamen isteğe bağlı. İçindeki malzemeler arkadaşlar, biber, baharatlar, tabii ki alerjiniz var olabilir. Hani sevmeyebilirsiniz. Tabii ki de koymayabilirsiniz. Yani sonuçta şart da değil koymanız. Ama arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum. Ben nohutumu akşamdan suya koymadım. Koymadığım için bir saat dediğim gibi hani anlattığım şekilde kaynara çıktığı zaman o ses, hani düdüklüyü kapatıyoruz ya, çok az kısıyor, çok fazla kısıyorum. Çok az böyle yanıyor altı. O şekilde bir saat fokur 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 içten içten böyle kaynayınca tam böyle lokum oluyor. Tam böyle güzel bir lokum yemeğiniz oluyor. Ama Akşamdan suya koyarsam o zaman yarım saat haşlıyorum arkadaşlar. 30 dakika haşlıyorum kısık ayarda. O zaman da güzel oluyor ama genelde ben hep acil olur benim işlerim. Hep acele olur. Bir anda aklıma gelir. Benim öyle akşamdan hani planlamayabiliyorum açıkçası. Bir anda canımız istediği zaman hemen nohutu koyarım düdüklüye. İç malzemesini hazırlıyorum. Bir saatte haşlanıyor. Gördüğünüz şekilde hop onun içine aktarıveriyorum. Bir 5 dakika 6-7 dakika olabilir. Ocağınıza bağlı. Çok ama şöyle fokur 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 yapmayın. Nohutunuz ezilir. İçindeki malzemeler dağılır. O zaman hiç hoş olmuyor. Ama bu şekilde çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi yaparsanız sizin de yemeğiniz benimki kadar güzel olur derken aklıma geldi. Şöyle size suyunu göstereyim. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle yakından gösteriyorum iyice. Bakın ne kadar lokum ve özlü suyu oluyor. Yani beğenmeyecek hiç kimse yok. Genelde dediğim gibi hani çok anlatmak istemiyorum bu tür şeyleri ama sonuçta yemek yapıyoruz. Hani sizlerin de böyle güzel olsun istediğim için anlatıyorum. Genelde çok severler, takdir ederler yemeklerimizi. Biz de nacizane yemeklerimizi paylaşıyoruz arkadaşlarımızla. Sizler de yapın diye. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Bugünkü tarifimiz tavuklu nohut yemeğiydi. Tencere yemeğimiz bir ana yemekti. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyorum hepinize.